Herkese merhaba, ben Canan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli ve sağlıklı bir kısır tarifi vereceğim. Havuçlu pancarlı kısır. Özellikle kış aylarında favorim olan bu kısır tarifi bol havuç, pancar, yeşillik ve nar taneleriyle yapılıyor. Dünyaca en sağlıklı salata tariflerinden biri seçilen kısır tariflerimizle gurur duymamız gerekiyor. Ve bence her zaman kısırlarımızı sezona göre değişik sebze, meyve ve yeşilliklerle yapmamız gerekiyor. Haydi gelin bu lezzetli ve sağlık deposu olan kısır tarifine başlayalım. Kısa bir malzemelere göz atalım. Tabii ki ilk önce kısırlık bulgur, yani köftelik bulgur gerekiyor. Bunun yanında marul. Bu salataya marul da doğruyorum. Evet, daha sonra yeşillikler, maydanoz, yeşil soğan, dereotu. Dereotu yoksa nane de olabilir. Yani ya dereotu veya nane olması gerekiyor. Yeşil biber, havuç, nar ve pancar. Bunun yanında domates salçası, biber salçası, nar ekşisi, sıvı yağ, limon veya misket limon da olabilir. Ve baharat olarak pul biber, karabiber, tuz ve kimyon. Malzeme listemi detaylı olarak videomun altındaki açıklamada bulabilirsiniz. İlk önce bulgurumuzun işlemiyle başlıyoruz. Bulgurumuzu bir küçük tencereye alıp birazcık tuz atıp üzerine kaynar su geçiriyorum. Bütün miktarları videomun altında bulabilirsiniz açıklamada. Ne kadar su koyuyorum ve ne kadar bulgura. Ve biraz karıştırıyorum. Ağzını kapatıp en azından 5 dakika veya daha uzun dinlendiriyorum bulgurum yumuşayana kadar. Bu arada bütün sebzelerimi yıkıyorum. Pancar ve havuçlarımızı da soyuyorum. Ve sebzelerimi böyle hazırlamış oldum. Ve bu arada bulgurum ıslandı. Ve şimdi tencereden çıkartıyorum ilk önce. Bir çiğ köfte tepsisi olabilir veya bir geniş bir kaseye alabilirsiniz. Ve şimdi salçalarını ekliyorum. Ve baharatlarını. Ve ilk önce baharat ve salçalarıyla güzelce yoğuruyorum. Ve daha sonra nar ekşisini de ekliyorum. Ve nar ekşisi ve sıvı yağ ile birlikte de yoğuruyorum. Onu da ekleyip. Özellikle zeytinyağı kullanmıyorum bu kısırda. Çünkü zeytinyağı biraz tadını acı yapabilir. Ayçiçek yağı kullanmakta fayda var bence kısırlara. Ve şimdi kabuklarını soymuş olduğum havuçları rendeliyorum.
Ve sıra geldi pancara. Pancarın kabuğunu daha önce soydum ve şimdi rendeliyorum çiğ olarak. Önceden pişirmeyeceksiniz pancarınızı. İsterseniz daha fazla pancarda rendeleyebilirsiniz. Bu kısıra çok yakışıyor ama çiğ olması gerekiyor pancarın. Ve şimdi sıra geldi biberlere. Biberleri yarıya bölüp ve uzunlamasına ilk önce kesiyorum. Ve sonra küçük küçük doğruyorum. Ve sıra geldi marulları doğramaya. Bu sefer marulların içinde kısırı servis yapmak yerine marulları içine doğruyorum. Bu kısırda güzel bir lezzet katıyor. Ve bunun için marulları çok küçük doğrayıp kıymanız gerekiyor. Yeşil soğanları ilk önce ikiye bölüyorum. Beyaz kısımlarını ortadan ikiye ayırıp küçük küçük kıyıyorum. Ve yeşil taraflarını ortadan kesmeden doğruyorum. Şimdi sıra geldi maydanozlara. Maydanozların tabii ki kalın saplarını önce ayırıyorum. Buradaki gördüğünüz maydanoz Almanya maydanozu. Bunlar özellikle kış aylarında böyle iri oluyor. Hormonlu falan olduğundan değil. Buranın iklimi böyle yapıyor maydanozları. <laughs> Ve maydanozları da güzelce kıyıyorum. Ve sıra geldi dereotlarına. Dereotlarının sadece uç saplarını ayırıp saplarıyla birlikte doğruyorum. Narı ilk önce dörde bölüyorum ve daha sonra nar tanelerini önce bir kaseye çıkarıyorum. Nar tanelerini zarlarından da ayırarak böyle tepsime alıyorum. Şimdi kısırımın limonunu sıkabilirim. Bu misket limonundan bir adet gerekiyor ama normal limon kullanırsanız biraz da tabii suyuna bağlı olarak yarım limon gerekiyor sadece. Şimdi bütün malzemeleri karıştırıyorum. Daha önce bulgurumu ovmuştum. Bu sefer ovmadan hafif bir şekilde bütün malzemeleri elimle karıştırıyorum.
Evet, kısırımız bitmiştir. Şimdi servise hazır. Daha önce havuç pancarlı kısır denediniz mi bilmiyorum ama denemediyseniz muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Çünkü pancar ve havuç çok güzel lezzet veriyor bu kısıra ve aynı zamanda tabii ki kan yapıcı etkisi de çok ve çok sağlıklı. A vitamini var, kan yapıcı değeri var ve gerçekten bu kısırımda aslında yok yok. Çok sağlıklı ve tam kış aylarına uygun bir kısır. Evet, umarım tarifim hoşunuza gider ve bir beğeni verirseniz çok sevinirim. Ve abone olmadıysanız yeni videolarımı da görmek için abone olmayı sakın unutmayın. Ve bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.